altmış yaşındaki Dean Bevan, eşinden boşanıp, akıl sağlığı hemşireliği görevinden emekli olduğundan beri kendisini yalnız hissetmediğini söylüyor. Çocukluğundan bu yana bilim kurgu filmlerine düşkün olduğunu ifade eden Dean izlediği Humans dizisinden sonra, Sarah adında bir şişme bebek sipariş ediyor ve o günden sonra hayatı ilginç bir hal alıyor. Emekli hemşire, bu durumu yıllar içinde bir koleksiyona dönüştürdü. Dean, on iki bebeğine iç çamaşırları ve elbiseler satın alıyor, doğum günlerini kutluyor, makyajlarını yapıyor, güzelce giydirip ve yatağını paylaşıyor. Sosyal medya hesabından şişme bebeklerinin fotoğraflarını paylaşan Bevan, onları kimi zaman gerçek insanlardan ayırt etme konusunda zorlandığını itiraf etti. Gününün büyük bir bölümünü şişme bebekleriyle ilgilenerek geçiren Bevan, onların kıyafetlerini de kendi elleriyle dikiyor. Dean, kızının da bu durumu normal karşıladığını ifade ediyor. Yıllar önce T Sun'a konuşan Dean şunları söylüyor. Athena, mutfakta çay yapıyor ve üst kattaki sarışın bomba Sarah, yatakta kitap okuyor. Bu resmen huzur. Dean, Çinli firmadan bebeklerini satın almak için en az bin dört yüz sterlin harcadığını söyleyip sözlerine şöyle devam etmişti, buna gücüm yetebilir. Artık evim ipoteksiz ve emekli maaşımla yaşıyorum. Uyanıp güzel bir yüz görmek çok güzel. Yanımdaki Sarah ise benim ilk göz ağrım, onun yeri benim için çok ayrı. Bu bebekler sadece cinsel ihtiyaçlar için değil, ben bu algıyı çürütmek istiyorum. Sadece cinsel ilişki için bir bebek istiyorsam bunu yapmazdım. Birlikte oturan ve ve hiç konuşmayan çiftler tanıyorum. Bu yüzden fazla bir farkı yok. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.